Açıkçası ben sabahtan beri uyumadım zaten de hiç o heyecanı yaşayamıyorum. Maça dair heyecanı. Bütün üzgünlüğüm, bütün telaşım taraftarımızı daha nasıl buraya getirebiliriz, ne yapabiliriz diye telaştı. Ama maalesef eğer sözümü ben yerdiysem hiç alışık olmadığım bir şey. Onlardan hak helallik istiyorum. Birçok taraftarımızın yorumlarını okumak istemedim ama birkaç tanesini de gördüm. Bu konuda eğer bizim üzerimize düşen maçtan sonra bir şey varsa da bunu da yapmaya hazırız. Eğer bu konuda bizden bir beklenti varsa taraftarımızın. Ama artık şunu söylemek istiyorum. Gelemeyen taraftarımızla, gelen taraftarımızla, bizleri uzaktan da takip edecek olan taraftarlarımızla en azından bugün tarihin belki en önemli günlerinden bir tanesini yaşayacağız. O günün sonunda orada uzakta da olsa mutlu etmek, buradakileri de burada mutlu etmek için şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağız.
Sayın Başkanım, 3. Lig güzel bir sonuç. Playoff'a kaldınız. Playoff, Kırıkkale, Akçaabat güzel sonuçlar aldınız. Taraftar playoff'a kaldı.